Pera Diriliş Kilisesi'nde bu yıl on üçüncüsü düzenlenen geleneksel Noel Ezgileri Akşamı on Aralık Pazar günü düzenlendi. Oldukça kalabalık olan akşamın bu yılki teması insanın kurtuluşa olan ihtiyacı ve Tanrı'nın yargılayarak değil alçak gönüllülükle dünyamıza gelmesi işlendi.
Pera Diriliş Kilisesi'nde bu yıl on üçüncüsü düzenlenen geleneksel Noel Ezgileri Akşamı on Aralık Pazar günü saat on altıda gerçekleşti. Geleneksel akşamın bu yılki teması, insanın kurtuluşa olan ihtiyacı ve Tanrı'nın yargılayarak değil alçak gönüllülükle dünyamıza gelmesi olarak belirlendi. iki bin ondan beri hem Hristiyanlar olarak Noel'i birlikte kutlamak amacıyla hem de Mesih'i tanımayanlara Noel'in müjdesini duyurmak amacıyla yapılan Noel ezgilerine katılım fazlaydı. Program kilisede hizmet eden kişilerden oluşan tapınma grubunun dua ederek akşamı bereketlemesi ve kilisenin misafirlerle dolmasıyla başladı. Kilise önderlerinden Senem Ekener'in açılışını yaptığı Noel ezgileri akşamı, Geç Kalma Gel İmmanuel ve Rabbin Gayreti ilahileriyle başladı. Okunan ayetlerin ardından insan sessizliğe bürünsün ve söz ilahisiyle devam etti. Kısa paylaşım ve meditatif duaların ardından sırasıyla Bu Çocuk Kim, Işık Kaynağı, Gökte Bir Kutlama Var, Meleklere Kulak Verin, İsa Tanrı'nın Doğruluğu, Tek Mesih'te Ümidim Var, Parlayan O Yıldız ilahileri seslendirildi. İsa Mesih'in dünyamıza gelişini, neden geldiğini ve bizim için neler yaptığını anlatan ayetler okundu.